Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün Strike O P S oynayacağız. Dün oynamıştık zaten. Silah oyunu. Size tavsiye de ederim. Aynı zamanda multiplayer'de oynanıyor. Evet arkadaşlar, oyunumuza girelim. Çok güzel oyun arkadaşlar. Tekrardan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şöyle hemen avatarımıza bir girelim. Bakalım. Evet arkadaşlar, hepsi düzgün. Şuraya bir girelim. Ödüllerimizi alalım arkadaşlar. Şöyle ödüllerimiz var. Ödülleri almayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Abilerinizle, ablalarınızla, kuzenlerinizle oynayın. Oynanıyor. Hemen şöyle silah. Ee, şöyle hepsini yükseltmiştik dün arkadaşlar. Yükselmiş çünkü hepsi. Evet arkadaşlar. Survival modu, boss modu, story modu, solo modu ve team modu var arkadaşlar. Arkadaşlar ben buradan factory modunu seçiyorum ve başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Video attığımda hemen bildirim gelir. Çok güzel oyun arkadaşlar. Şöyle ikisini alalım. Şöyle burada doğuyorlar arkadaşlar. Şöyle öldürelim hemen hepsini.
Ultra kill.
Evet arkadaşlar, o da öldü. Şöyle buradan bir shotgun'ımızı seçelim. Arkadaşlar bu shotgun sekiz mermili. Ee, tek atıyor kafadan vurursanız, headshot vurursanız. Tek atabiliyor arkadaşlar. Ama kafadan vurursanız tek atıyor.
Monster kill. Headshot.
Şöyle indirelim hepsini. Şöyle bir bekleyelim.
Rampage.
Evet arkadaşlar, o da öldü. Şöyle.
Rampage.
O da öldü. Hemen arkadaşlar şuradan bir tane geliyor. Şu kırmızı noktalar düşman arkadaşlar. Hemen şöyle.
Rampage. Rampage.
Arkadaşlar hepsi geldi.
Headshot.
Ama olsun. Şöyle hemen canımızı basalım. Evet, canımızı fullledik arkadaşlar. Şöyle mermimizi dolduralım.
Rampage.
Şöyle silah değiştirelim. Şuradan bir atlayalım arkadaşlar.
Headshot.
Evet arkadaşlar, o öldü. Bu da öldü. Bir ta-, bir kişi kaldı arkadaşlar. Evet, doğdu. Arkadaşlar öldük ama sıkıntı yok. Canlanma var. Bir tane daha canlanma var. Can basmayı unutursanız böyle sürekli ölürsünüz arkadaşlar. Ben unuttum. Örnek. Şöyle indirelim hepsini. Öldürdük arkadaşlar.
Multi-kill.
O da öldü arkadaşlar. Şöyle hemen mermimizi dolduralım.
Ultra kill.
O öldü arkadaşlar.
Headshot.
Tek sıkıntısı arkadaşlar oyun mermi dolması uzun sürüyor.
Rampage.
Şöyle şuraya bir tane bomba atalım.
Rampage. Rampage.
Evet arkadaşlar, onlar öldü. Şöyle konteynerin içine atalım. Ve oyun bitti arkadaşlar, kazandık. Victory. Arkadaşlar birinci olmuşum. yirmi altı kille. Hemen devam edelim. Hemen başka mod oynayalım arkadaşlar. Ee, story oynayalım. Hemen şöyle başlayalım. Arkadaşlar ben tekim. Düşmanlar var. Tek kişi oynuyorsunuz arkadaşlar yani. Hemen şöyle.
First blood. Double kill. Triple kill.
O da öldü arkadaşlar.
Multi-kill. Ultra kill. Monster kill.
Arkadaşlar shotgun cidden çok iyi.
Rampage. Rampage. Rampage.
Şöyle hemen silah değiştirelim.
Rampage. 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 Rampage.
Evet arkadaşlar, o da öldü. Hemen şöyle mermimizi dolduralım.
Rampage.
Rampage. Rampage.
Evet arkadaşlar, öldü.
Rampage.
Böyle mermimizi dolduralım.
Rampage. Rampage.
Arkadaşlar karbon atıyor.
Rampage.
Yani iki kişiyi birden vurabiliyorsunuz shotgun'la. Bir kişi kaldı. O da hemen burada. Evet arkadaşlar, kazandık. Çok iyi bir maçtı. Devam edelim. Arkadaşlar ee, devam edelim. Bu sefer boss oynayalım arkadaşlar. Boss'la devam edelim. Hemen şöyle başlasın. Başladı arkadaşlar. Arkadaşlar çok hızlı koşuyor boss. Büyük ihtimalle şimdi adamları gelecek arkadaşlar. Kurtulduk. Hasar almadık arkadaşlar. Şöyle öldürelim. O yine sıyrıldık arkadaşlar. Hop. Arkadaşlar hasar aldık ama sorun değil, canımız var. Arkadaşlar çok az hasar alıyor ama sorun değil. Çok az hasar alıyor ama sorun değil. Canımız gitti. Arkadaşlar sıyrılamadık. Hasar aldık.
Hasar almadık arkadaşlar. Güzel. Sıkalım. Sıkalım. Arkadaşlar, zıplasak da o alanın içinde olduğumuz için hasar alıyoruz. Mermi bitti, mermi bitti. Artık shotgun kaldı arkadaşlar geriye. Arkadaşlar kaybettik. Kazandık arkadaşlar. Kaybettik sandım ama kazandık. Çok hasar verdiğimiz için kazanmış olabiliriz. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda Nulls Brawl oynayacağız. Hileli Brawl Stars yani. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Video attığımda hemen bildirim gelir. İzleyin. Yorumlara yazın. Bir dahaki e, Strike O P S bu oyunda yani hangi mod oynayayım? Yazın arkadaşlar.